Yıllardır önce Benim Adım Futbol kanalında, ardından da Benim Hikayem'de birçok futbolcunun hayat hikayesini sizlere anlatmaya çalıştım. Bu bölümde bir futbolcuyu anlatmayacağız. Bu kanalda bir ilk yaşanacak ve bir futbolcu dışında birini anlatmaya çalışacağım sizlere. Sıra dışı ve Türk takımlarına uğurlu geldiğine inandığımız bir hakemin hayatı. Türk takımları onun yönettiği maçlarda hiç kaybetmedi. İtalyan hakem Pierluigi Collina'nın hikayesi şimdi sizlerle olacak. Videoya geçmeden önce intro girer girmez videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
Pierluigi Collina bin dokuz yüz altmış yılının on üç Şubat'ında İtalya'nın Bologna şehrinde dünyaya geldi. Büyüdüğünde ekonomi bölümü okumak için Bologna Üniversitesi'ne gitti. bin dokuz yüz seksen dörtte bu okuldan mezun oldu fakat onun farklı bir alanda özel bir yeteneği olduğu keşfedildi. Collina oyunun kuralları uygulama kısmında yetenekliydi. Düşünülenin aksine onun hiç futbolculuk geçmişi olmadı. Futbol oynamadan futbol maçı yönetmenin güç olacağını düşünenler varsa yine futbolculuk geçmişi olmadan teknik direktörlükte başarılı olan Arrigo Sacchi'nin bir sözünü hatırlatalım. Jokey olmak için önce at olmak gerektiğini hiç düşünmemiştim diyor İtalyan hoca. Collina on yedi yaşındayken bir hakemlik kursuna kaydoldu. üç yıl içinde bölge maçlarının en üst kademelerinde görev yaparken seksen sekizde İtalya üçüncü ligi olan Serie C bir ve C ikiye normalden daha hızlı yükseldi. üç sezonun ardından Serie B ve Serie A maçlarına terfi etti. Yönettiği ilk uluslararası maç ise daha sonra kendilerine uğurlu geldiğine inandıkları Türkiye'nin Ordu milli takımının maçı oldu. O yıllarda Pierluigi Collina ciddi bir alopesi, yani bizdeki adıyla saçkıran hastalığı geçirdi. Saçları, yüzündeki tüm tüyler bu hastalık nedeniyle tekrar çıkmamak üzere döküldü ve ona kendine özgü bir görünüm kazandırdı. bin dokuz yüz doksan beş yılında kırk üç Serie A maçında görev aldıktan sonra FIFA hakem listesine girdi. doksan altı Olimpiyat oyunlarında Nijerya ve Arjantin arasındaki finalde dahil olmak üzere beş maçta düdük çaldı. Kariyerinde her yıl bir seviye daha yukarı tırmanan İtalyan hakem doksan dokuzdaki Bayern Münih Manchester United Şampiyonlar Ligi finalinde de hakemlik yaptı. Aslanların kükremesi olarak tanımladığı bu maçı kariyerinin en unutulmaz maçı olarak gösterdi. doksanıncı dakikaya bir sıfır önde giren Bayern Münih karşısında Kırmızı Şeytanlara üç dakika uzatma süresi vermiş, üç dakikada atılan iki golle kupa Manchester United'ın olmuştu. iki bin iki Dünya Kupası'nda Brezilya ile Almanya arasında oynanan Dünya Kupası finalini Collina'nın yöneteceği açıklandıktan sonra Almanların efsane kalecisi Oliver Kahn şu açıklamayı yapmıştı. Collina birinci sınıf bir hakem. Buna şüphe yok ama bize şans getirmiyor.
Kahn belki de haklıydı. Onlara şanslı gelmiyordu Collina. doksan dokuzda Bayern Münih ile Manchester United'a kaybetmiş, Eylül iki bin birde ise Almanya milli takımıyla İngiltere'ye karşı beş birlik ağır bir yenilgi almışlardı. Onun da görev aldığı bu iki maçta. O finalde de Oliver Kahn haklı çıktı. Almanya iki sıfır kaybetti. Şans demişken Collina ve Türkler hakkında bir parantez açmak gerekiyor. Hiçbir Türk takımı, milli takım veya kulüp takımı Collina'nın yönetiminde çıktıkları bir maçı kaybetmedi. Kariyeriyle ilgili yazdığı kitapta Türklerden bahseden Collina, Japonya'yı bir sıfır yenip Dünya Kupası'nda yarı finale çıkmamızla ilgili şu satırlara yer verdi. Türkler benimle hiç kaybetmedi ve beni artık bir nevi uğur olarak görmeye başladı. Bu maç da onlar için olumlu bir şekilde sonuçlandı. Özellikle Türk takımlarının yabancı hakemler tarafından katledildiği birçok Avrupa maçı hatırlanacak olursa Collina'nın tarafsızlığı, dürüst maç yönetimi sayesinde ülkemiz insanının sevgisini, saygısını kazanmıştı. Pierluigi Collina'nın başarısının sırrı tam da buydu: saygı. Tıpkı Ercüment Çözer gibi Collina için de sahadaki en önemli şey buydu.
Yaptığın saygısızlığı unutmayacağım.
Kendisine saygısızlık eden birkaç futbolcu ile itişip kakışmışlığı, sonrasında federasyondan ikaz almışlığı bile oldu. Hakem olduğunuz için değil, insanlar size güvendiği için sahada kabul görüyor olmanız gerekiyor. Bu bir hakemin ulaşabileceği en iyi sonuca, hatalı olduğu zaman bile kabul edilebilecek sonuca ulaşması anlamına geliyor. Sözleriyle açıklıyor Collina bu konuyu. Collina o kadar popüler bir isim haline gelmişti ki o güne kadar hep futbolcuların veya menajerlerin kapaklarını süslediği futbol oyunu P E S'in iki bin üç yılında çıkan sürümünde bu sefer kapakta o yer aldı. Her ne kadar oyunda yer alması beklenilse de P E S üçte hakem olarak görünmedi. Rakip oyun FIFA ise iki bin beş yılında bu kez Collina'yı kilidi açılabilir bir hakem olarak oyuna dahil etti. Bu kadar göz önünde olması ona kendi kitabını yazması konusunda da teşvik oldu. iki bin üç yılında çıkardığı My Rules of the Game kitabında bizlerden de bahsettiği kısımlar mevcut. Yeşil sahalara dönecek olursak Valencia ve Marsilya arasındaki iki bin dört UEFA Kupası finalinde de sahadaki isim yine Collina'ydı. Şubat iki bin beşte zorunlu emeklilik yaşına geldiğinde Euro iki bin dört onun son büyük uluslararası turnuvası olacaktı. Yönettiği son uluslararası maç ise Lizbon'daki Portekiz ve Slovakya arasında oynanan iki bin altı Dünya Kupası elemeleri maçı oldu. İtalya Futbol Federasyonu onu bir sezon daha ağırlayabilmek adına zorunlu emeklilik yaşını kırk altıya çıkardı. Çünkü futbolcuların en iyileri için sınırlar zorlanıyorsa o da hakemlerin en iyisiydi ve sahada olması ligin değerini arttıran etkenlerden biri oluyordu.
Fakat Collina'nın Opel ile imzaladığı sponsorluk anlaşmasının ardından Ağustos iki bin beşin başlarında federasyon ve Collina arasında anlaşmazlıklar çıktı. Opel aynı zamanda Milan'ın sponsoru olduğundan anlaşma büyük bir çıkar çatışması olarak görüldü ve Collina ne tuhaftır ki İtalya'daki büyük maçlarda hakemlik yapmaktan men edildi. Collina'nın yanıtı da aynı sertlik ve netlikte oldu. İstifasını sunarak kariyerini sonlandırdığını açıkladı. İtalyan Hakemler Derneği istifasını reddedip onu geri döndürmeye çalışsa da İtalyan hakem geri adım atmadı. İstifasının ardından hakemlikle eş zamanlı yürüttüğü mesleği mali müşavirliğe ağırlık verdi. iki bin altı İtalyan futbol skandalında zarar görmeden kurtulan birkaç isimden biriydi Collina. Juventus'un o dönemki genel direktörü, bu skandalın da kilit isimlerinden olan Luciano Moggi, Collina'dan adeta nefret ediyordu. Moggi, Juventus'a karşı aldığı kararlardan dolayı Collina'nın kalemini kırmaya çok hevesliydi. Bir telefon görüşmesinde Collina ve meslektaşı Roberto Rossetti'nin Juventus maçlarında fazla nesnel olduklarını ve bunun için cezalandırılmaları gerektiğini söylediği iddia edildi. Sonuç olarak Collina ve Rossetti bu skandaldan zarar görmeden çıkan birkaç hakemden ikisi oldu. Başarılarına baktığımızda hakemliğin Messi'si veya Ronaldo'su diyebileceğimiz kadar ödüle sahip Collina. altı kez dünyada yılın en iyi hakemi ve yedi kez Serie A'da yılın hakemi seçildi. Ayrıca iki bin dört yılında Hull Üniversitesi tarafından spor dünyasına katkılarından dolayı Fahri Doktorluk derecesiyle ödüllendirildi. iki bin on birde ise İtalyan futbolu onur listesinde yer aldı. Birçok ülkede popülaritesinin yüksek olmasından dolayı markaların ekran yüzü oldu. Ayrıca Mastercard ve Adidas gibi uluslararası çapta büyük firmaların reklamlarında da oynadı. Hakemliği bıraktıktan sonra İtalya Futbol Federasyonu'nda Hakem Komitesi Başkanlığı, U E F A'da Hakemlik Başkan Yardımcılığı ve FIFA'da Hakemlik Komitesi üyeliği gibi görevlerde bulundu. Onun neden bu kadar başarılı olduğu konusuna değinmezsek bu videonun eksik kalacağını düşünüyorum. Collina maçlardan bir gün önce maçın oynanacağı stadyumu geziyordu. Anın sıcaklığıyla yönünü şaşırmamak için stadyumun manzaralarını hafızasına kazırdı. Oyuncularla daha iyi anlaşabilmek adına ana dili İtalyanca'nın yanı sıra iyi derecede İngilizce, İspanyolca ve Fransızca öğrendi. Çok dil bilmesiyle ilgili alçak gönüllülük göstererek bence bu yeterli diyordu. Bir maça hazırlanırken iki takımı da televizyonda en az bir kez izlerim. Televizyonda bir maçı okuduğumda ezberlemeye çalıştığım ilk şey takımların nasıl oynadığı, sahada hem savunma hem de hücum için kullandıkları taktiklerdir. Oyunlarının nasıl ilerlediğini, serbest vuruşları ve köşe vuruşlarıyla nasıl başa çıktıklarını gözlemlemek önemlidir. Daha sonra bireylerin analizlerine geçiyorum. Çünkü bir oyun planını gerçekleştirmek çeşitli oyuncuların özelliklerine bağlıdır diye yazıyordu otobiyografisinde.
Pierluigi Collina birçok menajerden daha fazla gözlemci, birçok oyuncudan daha fazla maça hazırlık yapan dünyanın en saygın ve büyük çoğunluğa göre en iyi hakemiydi. İtiraz için kendisine doğru gelen, etrafını çevreleyip onu baskı altına almak isteyen futbolculara kocaman gözleriyle ve itaat etmeye zorlayan bakışlarıyla sahadaki yirmi iki farklı egoyu kontrol altında tutmayı başaran bir dürüstlük abidesiydi. Hakemlerin sporun kötü adamları ve günah keçileri olduğu bir sistemde iki takım taraftarının da kaybedilen bir maçtan sonra hemfikir olacağı ilk konu hakemin ne kadar kötü olduğudur. Bir süre için Pierluigi Collina bu düşünceyi değiştirdi. O sevginizi hak eden kötü bir adamdı. Collina futbol hakemliğini modern çağa taşıyıp mesleğe yeni bir profesyonellik düzeyi kattı ve bunu futbol oynamaktan çok oynatmamaya çalışan, sahada adeta büyük savaşların verildiği İtalya liglerinde başardı.
Günümüz futbolunda sizce Pierluigi Collina gibi karakteriyle, tarzıyla farklılık yaratan, dikkatinizi çeken bir hakem var mı? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tartışırız, konuşuruz. Videoyu da paylaşarak, beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Katıldan destek olanlar zaten farklı bir yerdeler. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.
Bildiğiniz gibi öncelikle Benim Adım Futbol kanalıyla ardından da Benim Hikayemle sizlere futbolcuların hayat hikayelerini anlatmaya çalışıyorum yaklaşık dört beş yıldır. Bu süreçte verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ederim. Sadece YouTube'dan kazandığım gelirlerle hayatımı idame ettirmem gerçekten zor. Bu yüzden firmamın işlerinden kalan zamanlarda sizlere bu videoları hazırlamaya çalışıyorum. Bu da uykusuz geçen geceler anlamına geliyor. Biliyorum birçoğunuz zaten reklamları izleyerek bana destek olmaya çalışıyorsunuz elinizden geldiğince, ama katıl butonundan da destek olanlar olursa gerçekten mutlu olurum. Bana verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ederim.